Beyler, akşama bir aksilik olmazsa eğer Azerbaycan timiyle buluşmuş olacağız. Bu yüzden biraz acele edip aradaki mesafeyi kapatmamız lazım. Yalnız bu sefer mevzu sadece biz değiliz. Hem mühendisler hem de Azeri asker kardeşlerimiz. Dolayısıyla çok daha dikkatli olmamız gerekiyor. Hızlı hareket etmemiz lazım. Allah yardımcınız olsun. Sağ ol. Emre.
Emredin komutanım.
Kardeşlerimizle irtibata geç bakalım neredelermiş.
Ay Yıldız 2, Ay Yıldız 1 konuşuyor. Ay Yıldız 2, Ay Yıldız 1.
Ay Yıldız 2, Ay Yıldız 1 seni duyarım.
Komutanım. Eyvallah kardeşim. Üsteğmenim neredesiniz?
Komutanım sensen.
Evet benim üsteğmenim.
Komutanım vallahi çok özlemiştik ya.
Sağ ol kardeşim, ben de öyle. Neredesiniz?
Koordinatımız 3'e yakın komutanım. Bilgi alıp devam edeceğim.
Anlaşıldı kardeşim. Akşam saatlerinde yanınızda olacağız.
Emredersiniz komutanım.
Allah'a emanet olun kardeşim.
Sağ olun komutanım.
Beyler devam ediyoruz.
Komutanım. O muydu? Bozok Yüzbaşı mı?
Ta kendisi. Bozok Yüzbaşı buradayken işler daha kolay Ilgar. Hadi acele edelim. Şu mühendislerin izini bulalım.
Ah!
Bu kanı durdurur hiç olmazsa. Daha yaşlısan
İyiyim, merak etme. Acıyor ama iyiyim.
meraklanma Bilge. Buradan kurtulacağız.
İnşallah. Burada olduğumuzdan haberleri var mıdır dersin?
Haberleri yok mudur ya? Nasıl olur? Bu kadar mühendis yok. Bu kadar insan öldürüldü. Olur mu öyle şey?
Bizden haberleri olur olmasına da bize ne şeyim imdad olur mu? Orasını bilemem.
Dinleme onlar. Buradan kurtulacağız. Buna inan.
İnanıyorum.
İçeride ışık azdır heval.
Boş ver şu. Bunların mühendis olduğu ve bizim elimizde olduğu belli olsun yeter. Öyle değil mi? Mühendisler. Bakalım arkanızdan arayan soran olacak mı? Göreceğiz. Kadın yaralı mı?
Evet.
Yaralandı mı sen güzelim?
Çek ellerini.
Ne yapıyorsun lan sana? Ne yapıyorsun lan sana? Öldüreyim lan seni! Gerizekalı! Öldüreyim! Aç şunu seni! Öldüreyim lan seni!
Alişir! Alişir bırak bunu!
Ne yapıyorsun lan? Öldüreyim lan seni! Geberteyim mi? Öldürürüm lan seni!
Alişir!
Öldürürüm lan seni!
Yapma! Yapma!
Kocan mı lan bu senin?
Evet.
Bana bak! Bana bak! Gıkını çıkartırsan öldürürüm seni, kafanı kopartırım. Anladın mı lan? Anladın mı? Kaldır şunları! Sen de çabuk çek şunları.
Tamam tamam.
Alişir iyi misin? Ha? İyi misin?
Buluşma noktasına kaç gibi ulaşacaksınız komutanım?
Gece olduğu için daha hızlı gidebiliyoruz Teğmen. Ama yine de temastan kaçınmak için dikkatli davranıyoruz.
Anlaşıldı komutanım.
Kolay gelsin Teğmen.
Sağ olun komutanım.
Serdar.
Kılıç, hadi gidiyoruz.
Emre.
Garson Ivanov.
Silahları indirin, indirin.
Ne olur burada?
Emniyet yaxşıdır. Var mı bir haber?
Güneybatı tarafına gittiler. Dağlık mıntıkaya. Buraya çizdim. Geçitten sonra 2 saat daha çeker. Ana kampları orası.
Yaxşı. Hey, sağ olasın.
Yorumlayasın.
Ay Yıldız 1, Ay Yıldız 2.
Ay Yıldız 2, Ay Yıldız 1 dinlemede.
İstihbarat aldık. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Koordinatları bildireceğim komutanım.
Anlaşıldı Üsteğmen'im.
Takım! İlerleyirik.
Serdar, Kürşat. Benim işim hiç rahat değil kardeşim, hızlanalım biraz.
Niye ki komutanım, ne oldu?
At izi it izine karışmış Serdar. Azerbaycan timine ulaşmamız lazım bir an önce.
İstihbarat kimden komutanım? Bilgi kimden alınmış?
Sanırım almışlar Kürşat.
O zaman hızlanmayalım, uçalım komutanım. O iş yaş.
Dediklerimi yaptınız mı?
Yaptık Temo. Söylediğimiz yere gittiler.
Güzel, çok güzel.
Temo, senin Azerbaycanlılarla ne işin var? Neyin peşindesin?
Ben onların peşinde değilim. Onların peşine düşecek olanların peşindeyim. Azerbaycanlılar ölürse onlar hemen gelir. Öyle değil mi?
Onlar kimdi?
Bence çok fazla soru soruyor. Evet, çok soru soruyorsun.
Neyine bak. Bu işten kesin haber almayacak, değil mi? Bu iş başımıza bela alır.
Temo'nun ağzı sıkıdır. Bundan emin olabilirsiniz. Ayrıca cömerttir de. Bu sanırım vicdanınızı rahatlatabilir.
Tamamdır.
Gidebilirsiniz.
Niye durdu bunlar? Patlayıcılara kaç metre uzaktalar?
10 metre kadar heval. Az kaldı.
Hadi yürü artık. Hadi lan yürü. Azerbaycanlı mıymış bunlar?
He, Azerbaycanlı bunlar.
Bir bunlar eksikti. Türkiye'dekiler bitti. Bunlar çıktı bir de. Hadi. 5 metre daha.
Hadi. Az yaklaş. 5 adım daha. Patlamadan sonra yaylım ateşi istiyorum. Kimse sağ kalmayacak. Anladınız mı? Ne oldu? Niye patlamadı? Ne yapıyor orada? Alın şunu. Adamlar gidiyor. Patlatın şunu hadi.
Komutanım burası temiz.
Ateş etmelerine fırsat vermeyin. İndirin hepsini.
Geçiyorlar. Durmayın, ateş edin.
Ateş var, dikkat edin!
Üsteğmenim. O taraf patlayıcı dolu. Uzaklaşın oradan. Birazdan yanınızda olacağız. Bize ateş etmeyin, anlaşıldı mı?
Anlaşıldı komutanım. Komutanım, bomb var, bomb. Bomb var burada. Burada bomb var. Bomb var, uzaklaşın hemen. Dikkatli olun. Dikkatli olun. Kardeşlerim dikkatli olun.
Temiz komutanım.
Komutanım temiz.
Komutanım temiz.
Alpan yanınıza geliyoruz. Bize ateş etmeyin. Kılıç hadi gidiyoruz.
İndir biziz lan.
Komutanım. Alpan Muradov. Kardeşim benim.
Galip ben.
Elnur.
Elnur.
İyi misin?
Sağ olun komutanım.
Hem patlayıcı döşemiş hem de pusu atmış şerefsizler. Allah kurtardı hepimizi.
Sayenizde komutanım.
Ne yapıyorsun?
İyi komutanım.
Tanışıyorlar mıymış ya?
Senin kapitanın benim leytanantı muallimi olurdu. Hemişe diyerdi.
Kim ben anlamadım ya.
<laughs> Yani bizim komutan senin yüzbaşının bir vakit talebesi, öğrencisiydi Ankara'da.
Pardon. Öğren. Ha öğren çok güzel, çok yaşlı. Süper ya vallahi iyi oldu.
Yaşı ya.
Bak ya.
<laughs> Can kurban, can kurban. İkisine de can kurban.
Bak ya çok yaşlı.
Of.
<laughs> Süper ya.
<laughs>
İkisine de can kurban. Aynen öyle kardeşim. Rengi ne olursa olsun. Ay yıldıza can kurban.
Kılıç, Tim. Hadi beyler gidiyoruz.
Ben Türkiye'ye dönmek istiyorum.
Dayan biraz. Özünü terk etme Bilge.
Bizi neden öldürmediler?
Çektikleri videolarla bir şeyler etmeye çalışırlar. Bilmiyorum.
Beni bırakmayacaksın değil mi?
Hayır. Buna hiç niyetim yoktur. Bilge. Ateşin var senin.
Kurşunun değdiği yer çok acıyor. Çok acıyor öyle.
Dayan. Tamam. Göreceksin. Kurtulacağız buradan.
Keşke. Ama benim hiç umudum yok.
İnsan Hocalı'dan bile sağ çıkabilirse sevgilim, her yerden sağ çıkabilir.
Ali. Alişir.
7 yaşındaydım. Silah sesleri gelende anam önce bana bağırdı. Saklan. Hemen git. Samanlığa saklan. Sakın çıkma. Ne olursa olsun çıkma, sakın. Saatlerce o silah sesleri hiç durmadı. Anamın, atamın, nenemin sesleri hala kulaklarımda. Yanan evimizin kokusunu hala işitebilirim. Beni görmesinler diye gözlerimi öyle sıkı kapattım, öyle sıkı kapattım ki sonunda uyuyakalmışım. Ne kadar uyudum, nece orada kaldım hiç bilmiyorum. Beni öldüreceğini düşündüm. Sonra onu gördüm. Ay yıldızı. Hilal bıyıklı bir adam idi. Elini uzattı, gözlerimi sildi. Ve böyle söyledi.
Hadi artık ağlama. Da bəsdir görər, ağlama balam.
O zaman geldilerse şimdi de gelebilirler. Anlarsan mı? Eğer Hocalı'dan sağ çıkabildiysem buradan da çıkabilirim. Ümidimizi kaybetmeyeceğiz. Ümidimizi hiçbir vakit kaybetmeyeceğiz.
Emre uyduyu versen kardeşim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.